Dileklerimizi de Seda Sayan'la Çağlar gece sürpriz yaparak 14 Mayıs'ta Prag'da evleneceklerdi. Prag bu işleri dedik. Prag,
Bu işler ekibin vizesini alamamışlar.
evet.
Ekibin vizelerinde sorun çıktığı için
Ekip derken
herhalde ekipten kişileri kimleri götürecekse haberde öyle. Belki yakınlarından mı birilerini götürecekti bilmiyorum.
evet öyle de yani böylece kayınpeder ve kayınvalide sonuç itibariyle düğünde hazır bulundu. Görümceyle kocası da vardı. Evet. Şu anda görüyoruz.
Evet.
Bu fotoğraf
Safiye Soyman,
Safiye Soyman, Esra Özmen'e göre en soldaki.
Faik
Safiye Soyman'da göbeği anladım da Esra Özmen'de niye göbek var? Hamile mi acaba?
eşiyle birlikte. Bugün zaten Seda Sayan'ın programındaydılar. Aynı kadro, sadece nikah memuru yoktu. Aynı kadro, baktım sabah programdaydılar.
Düğünde geliyorlar, düğünü yapıyorlar programda.
Evet evet, anneler işte kayınpeder, kayınvalide, anne niye yok? Belki öyle bir söylemle. Onlardan da video almışlar. Onlar nikahta yokmuş. Hepsinden kısa kısa video almışlar. Programda paylaştılar.
Şimdi ben evlenen biri için hayatım boyunca ya bu uzun sürmez, işte reklam evliliği falan gibi şeyler asla kullanmamaya özen gösteririm. Aralarındaki yaş farklarına, aralarındaki kariyer farklarına o kadar bakmam. Sonuçta nikah masasına oturup evlilik cüzdanıyla birbirine bağlanan çiftlere mutluluk dilemek, bu evliliklerinin bir ömür boyu sürmesini temenni etmekten başka bir şey dilemem, dileyemem.
Evet.
Ama pazar günü Milliyet'te tam sayfa bir yazı yazdım. Türklerin ve ünlülerin evlilik karnesi diye. Türkiye'de 2021 yılında ne kadar boşanma oldu, 2020'de bu kaçtı? Gittikçe sayı arttı, 130 binden 170 bine çıkmış. 5 yılı göremeden boşananların oranı %33,6. 6 ile 10 yıl arası %27 gibi. Yani %60'ı 10 yılı göremeden Türkiye'deki yurdum insan evlilikleri bitiyor. Ünlülerin durumu nedir diye bir analiz yaptım. Ünlülerin de evlilik süresini sana söyleyeyim.
Pandemi de etkiledi değil mi? Bu ayrılıklar evlenen olduğu kadar.
O şeyle ilgili etkilemiştir.
Bir arada olmak, evdeki o şey.
2020'ye oranla 2021'deki artışın böyle açıklamak mümkün de ünlülerin evliliğiyle ilgili aynı şeyi pandemiye bağlamak mümkün değil. Şimdi 2020'de TÜİK'e göre 136.570 çift boşandı. 2021'de bu sayı 174.085'e çıktı. <coughs> Şimdi ünlülerin evlilikleriyle ilgili yaptığım 100 evliliği baz alarak yaptığım bir çalışma bu. 100 evlilikten 73'ü bitmiş. İlk kez evlenip boşanan ünlülerin evli kaldıkları süre ortalaması 3.9 yıl. Bir kez nikah masasına oturup, pardon yanlış söyledim. Bir kez nikah masasına oturup boşanan ünlü çiftlerin evli kaldıkları süre ortalaması 4.6 yıl. İki kez evlenip boşananlarda bu süre 3.9 yıla iniyor. 3 ile 6-7 evlilik yapanlarda ise bu süre 3.4 yıla düşüyor. O nedenle şov dünyasında Hülya Koçyiğit, Selim Soydan, Gülşen Bubikoğlu, Türker İnanoğlu gibi, Mehmet Aslantuğ, Arzum Onan gibi yıllarca süren, sorunsuz süren evlilikler de var. Hande Ataizi gibi bir gecede biten evlilikler de var. Onun için her evliliği ayrı baz almak lazım, genellememek lazım. Ve buradan bir kez daha tebriklerimizi, mutluluklarımızı ileterek
Evlilik kurumuna inanç azalıyor mu? İstatistiğe bakınca Ali abi, ben bir 10 yıl sonra daha da zayıflayacak, inancımız kalmayacak gibi mi? Yani senin o ciddi rakamı açıkladın az önce.
geçen bir araştırma, analiz okudum. Orada diyor ki büyük aile sayısı gün geçtikçe artıyor. Bekar yaşayan gençler ekonomik koşullar nedeniyle ailelerinin yanına dönüyor diye. Bu tamamen duygusal sebeplerle önümüzdeki dönemde evlilik sayıları da artabilir. Çünkü iki çalışan bir araya gelince bir evi döndürmek daha kolay. Tek maaşla bir evin kirasını ve giderleri, elektriğini, doğalgazını ödemek, geçinmek zor. Onun için ben sosyolog ya da toplum bilimci değilim ama araştırmalardan çıkan yazılardan anladığım kadarıyla büyük aile fotoğrafları geri dönmeye başladı ama ne kadardır
Sürer. Evet.
bu oran bilmiyorum.
Oran ne kadar yüksek. Evet ama tamamen duygusal maddi anlamda. Biz konuşurken sesi geliyordu.
Evet.
Aydın, verebiliyor muyuz? İstersen öyle veda edelim, bilmiyorum.
Beşiktaş Belediyesi Evlendirme Dairemize yapmış olduğunuz başvurunuz incelendi. Evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görüldü. Evlilik isteğinizi bir kez de çok değerli konuklarınızın, benim ve resmi şahitlerinizin huzurunda sizlerden tekrarlamanızı istiyorum. Sevgili Seda Sayan, kendi isteğin arzunla hiçbir baskı altında kalmadan hür ve özgür iraden ile iyi ve kötü günlerinizde bir ömür boyu sevgili Çağlar Ökten Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
İnşallah sonsuza kadar evet.
Evet Çağlar'cığım, senden daha yüksek bir tonla akorunu yapana göre. <laughs> Neden böyle diyorum biliyor musun? Sesini yükseltebileceğin en son platformda olduğunu unutmana göre. <laughs> Biz de böyle biz kız tarafıyız. Sevgili Çağlar Ökten kendi isteğin arzunla hiçbir baskı altında kalmadan hür ve özgür iradeniyle iyi günde kötü günde hastalık diyorum. Hanımefendi, adını soyadını.
Ya başa mı döndük?
Yok, orada Çağla Ökten Şikel diyor, hatta şaşırıyor biraz nikah memuru da bizim Beste'nin babası, Beste Kurdoğlu'nun. Bu halini bulamadık.
Bu
Bulabildik. Peki sonsuz ve sonrası için diyor Çağla'da. Sonsuza kadar ve sonrası için diye söylüyor orada.
öyle mi?
Yani evet sonsuza kadar ve sonrası için.
Mutluluklar
Allah mesut bahtiyar etsin.
Mesut Bahtiyar etsin.
Evet.
Evet, ben Esra Özmen'in bu özellikle ellerini orada tutuyor, kapatıyor. Hamile olabilir mi diye merak ettim. Evet.
Eşi 18, bugün sabah söyledi, 18 yıllık bir evliliği var eşiyle, yanındaki eşi. Uzun süren bir evlilik maşallah. 18 yıl olmuş Ali abi. Ya bir daha hamile mi bilmiyorum ama o biraz bir ödem. <laughs> Göbek diyelim biz ona.
Ödem mi?
Kıyafetin biraz azizliği diyelim. 18 yıldır evli.
Ödem de var.
<laughs> Ödem, ödem.
Kayıtta da var biraz ödem.
<laughs>
Ceketin düğmesinin altta doğru bir ödem var. Neyse.
Ödem, ödem var diyelim.
Şahitler çok ödemli.
<laughs> Şahitler Safiye Soyman ve diğerleri orada şu an görünen.
Şişmiş gelmiş şahitler.
Efendim, Perşembe günü saat 12'de canlı yayında sizlerle birlikte olacağız. Siz bildirim zilini açın, abone olun, takip etmeye devam edin. Ali abiyle vedalaşalım. Söz sende abiciğim.
Evet, Perşembe günü görüşene kadar şen ve esen kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bütün dilekleriniz, dualarınız kabul olsun.
Amin.